Alo? Evet. Uluslararası mı? Oh, sen misin Leyla? Süreyya da mı yanında? Necla da mı sizinle? Oraya mı geleyim? Neredesiniz siz? Ne? Paris'te mi? Durun, gitmeyin. Hayır, hayır, size söylemiyorum. Paris'tesiniz demek. Nereden geldi aklınıza beni aramak?
Hayatımdaki erkeklerin sayısı hakkında sorduklarınıza cevaben size hatırladığım kadarını bir liste halinde sunuyorum. 1. Yakışıklı kaptan. 2. Çapkın milyoner. 3. İthalat ve ihracatçı.
İnanmayacaksınız ama ben aşık oldum. En iyisi beni unutmanız.
10 boks şampiyonu, 11 banker, 12 sosyete berberi, 13 Uludağ'daki kaya kocası, 14 Arap prensi,
Nasıl olduğunu ben de anlayamadım. Ama oldu işte. Hadi hoşça kalın.
20 milli futbolcu, 21 hovarda kuyumcu. <laughs> Tabii hepsi bu kadar değil. Allah'a ısmarladık.
Durun. Aceleniz ne? Yoksa kızdınız mı?
Yarın görüşürüz.
Peki. Gazinodan sonra buluşalım.
Olmaz, sözlüyüm.
Kime?
Açık konuşalım. Siz geçicisiniz. Daimileri ihmal edemem. 1 yakışıklı kaptan, 2 çapkın milyoner, 3 ithalat ve ihracatçı, 4 uzatmalı rejisör, 5 kulüp başkanı, 6 orkestra şefi, 7 romancı, 8 artist, 9 halı tüccarı, 10 boks şampiyonu, 11 banker, 12 sosyete berberi, 13 Uludağ'daki kaya kocası, 14 Arap prensi, 15 sinemalar kralı, 16 kalp mütehassısı.
17 ağır ceza reisi, 18 oto yarışçısı, 19 fabrikatör, 20 milli çapkın milyoner, 3 ithalat ve ihracatçı, 4 uzatmalı rejisör, 5 kulüp başkanı, 6 orkestra şefi, 7 romancı, 8 artist, 9 halı tüccarı, 10 boks şampiyonu, 11 banker, 12 sosyete berberi, 13 Uludağ'daki kaya kocası, 14 Arap prensi, 15 sinemalar kralı, 16 kalp mütehassısı, 17 ağır ceza reisi, 18 oto yarışçısı, 19 fabrikatör, 20 milli futbolcu, 15 sinemalar kralı, 16 kalp mütehassısı.
Ha? Aa, tanıdım ben bunları. Şey müzisyenler. Oo, Harun Bey, sizi tekrar gördüğüme sevindim. <laughs>
Öyle mi?
Hatırlamadınız mı beni? Ha? Kıskanç koca. Hani otelde size tabanca çeken.
Aa, şu.
Sayenizde şimdi çok mutluyuz karımla. Kollarınızdaki kızı karım sanmıştım. Kız da çok masum yüzlüydü. Ha, öyle değil mi?
Heh. İçi beni yakar, dışı sizi. Melek mi, şeytan mı belli değil.
Bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge, üçüncü de ho! Eskiden kocaların başı dertteydi, şimdi sıra sizde. <laughs>
Beni rahat bırakın.
Yo, belli ki bu kızdan şüpheleniyorsunuz. Yardıma ihtiyacınız var. Ben de size yardım edecek adamı biliyorum. Özel polis hafiyesidir. Adım Mehmet. Durun, telefon numarasını getireyim size. <laughs> Ne haber şey müzisyenler? <laughs> Bu telefon numarasından adresini öğrenir gidersiniz. <laughs>
Kapı çalınıyor anne, ben açayım mı?
Nereye koşuyorsun?
Kapıyı açacağım dedi.
Hadi sen annenin yanına, ben açarım.
Mehmet Bey siz misiniz?
Evet, buyurun.
Sizi tavsiye ettiler de.
Şeref verdiniz Harun Bey. <laughs> Sizi kim tanımaz ki?
Beni tanıyor musunuz? Bir derdim var benim. Bir kız hakkında tahkikat yaptırmak istiyorum.
Tam yerine düştünüz.
Bu kız beni deliye çeviriyor.
Ya çok garip.
Garip olan ne?
Ekseriya siz başkalarını deli ederdiniz de.
Öyleydi. Oo, başım da ağrıdan çatlıyor.
Size aspirin vereyim.
Hayır. Bu kızın takip edilmesini istiyorum.
Neden şüpheleniyorsunuz?
Başka erkeklerin mevcudiyetinden. Bilmiyorum, belki bana numara yapıyor, belki de yapmıyor. Şu aspirini verir misiniz?
Vereyim. Aspirin ücrete dahildir. <laughs>